Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar V S'lere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz tipimi değiştirdim arkadaşlar. Biraz oynama yaptım. Bu bir seri başlangıcı için şu an ismini vermeyeceğim ama siz kılıktan anlayabilirsiniz belki. Yeni bir seriye başlayacak arkadaşlar. Sırf onun için bu. Ve ondan önce arkadaşlar birkaç açıklama yapmak istiyorum. Önemli açıklamalar olacak bunlar. İsteme, yani dinlemek istemeyen arkadaşlar direkt V S olan kısma geçebilir. Hayır, yanlışlıkla bastık ama neyse. Direkt V S olan kısma geçebilir. Şimdi V S kısmını yo, şey açıklamalarda sabitlerim, açıklamalara sabitlerim demiş. Açıklamalara bırakırım arkadaşlar kaçıncı dakika olduğunu, siz oradan gidersiniz. Ama dinlerseniz güzel olur. Çünkü önemli şeyler açıklayacağım arkadaşlar. Yani ben YouTube'a bir haftaya yakındır video at, bir hafta değil de dört mü beş gün mü öyle bir şeydi sanırım, tam hatırlamıyorum. Ama bir hafta oldu, o beşinci günde falan, beş gün önce falan attığım şey de stok videoydu. İki tane stok videom vardı. İkisini de attım arkadaşlar. Yani video kalmamıştı. Bunun nedeni evimizde misafir vardı. Onlar varken de video atamadım, çekemedim arkadaşlar. Videoyu bırakın, canlı yayın bile açamadım. Bu oyuna bile çok zor yani zor girmedim. Nadiren girdim. Ama yine de elimden gelebildiğince çoğu oyunda şey yaptım. Peki bu önemli açıklamaların ne? Ben YouTube arkadaşlar çoğu kişi fark etmiştir. Çok kötü içerikler atıyorum. İki tane içeriğim vardı benim. Minecraft Survival, bir de şu V S'ler. Buna da son zamanlarda başlamıştım zaten. Artık bir şey yapsam da bir şey olmuyor. İki tane seri. Bu saatten sonra arkadaşlar bu Kafa Topu ikiye devam edeceğim. Çekiyordum önceden, buna devam edeceğim. Sürpriz bir yeni oyunum var arkadaşlar. Onu oynayacağım. Yani şu an demek istemiyorum. Belki oynamayabilirim. Başka oyunda oynayabilirim. Sürpriz bir tane oyun olacak. Ne olur tam bilmiyorum. Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar. Brawl Stars videoları gelecek. Böyle ıı, nasıl söyleyeyim size, challenge'lı falan olur. Bir tane karakterle yüksüz maç kazanma challenge'ı falan olur. Öyle challenge'lı şeyler olur. Yorumlarda siz yazarsınız, ben yaparım. Ondan sonra mod tanıtımları gelmeye devam edecek arkadaşlar. Mod tanıtımları çekmeyi bırakmıştım. Nedeni de arkadaşlar izlenme süresi çok az oluyordu. Çünkü millet giriyordu, modun linkine bakıyordu. Link alıp direkt çıkıyordu videodan. Onun için çok az şey oluyordu izlenme süresi. Onun için bırakmıştım arkadaşlar ama Yani bırakmamam gerektiğini fark ettim kanal istatistiklerinden. En çok izlenen şeyim altı yüz elli iki görüntülemesi var arkadaşlar. O da mod tanıtımı. O da hatta çiftlik modu. altı yüz iki görüntülemesi var ama beş yüz seksen iki dakikada şey izlenme süresi var. Ortalama bir dakikaya mı geliyor? Hatta daha aza geliyor arkadaşlar. Tam şu an net hatırlamıyorum. Bunun için mod tanıtımları devam edecek. Farm yapılışlarına Minecraft Survival'da yaparım. Sonra istenirse ayrıntılı yaparım. Onun için farm yapılışları pek gelmez. Hava topu iki videolarım gelecek. Minecraft Survival videoları devam edecek. Sürpriz bir oyun olacak. Brawl Stars olacak. Mod tanıtımları olacak. Toplamda beş arkadaşlar. Yani haftanın beş günü, en az haftanın beş günü video atmaya çalışacağım. Her gün video atmaya çalışacağım. Olası bir aksiliğim oldu falan diyelim. Haftada beş gün yani video kesin atmayı düşünüyorum. Canlı yayınlara gelecek olursak arkadaşlar, bir, yani bilmeyenler varsa Nimo T V üzerinden ben canlı yayın yapıyordum. Orada da iyi bir yani yüz otuz üç on beş yirmi yayın, on beş yirmi yayın arası bir şeydi arkadaşlar. yüz otuz üç tane takipçi yaptım. Elde ettim. Yani güzel bir rakam benim açımdan. Çok güzel bir rakam on beş yirmide. Hatta yayına gelen bazı kişiler de diyor sen nasıl yaptın falan. Bu kadar biz yapamadık. Yani gurur verici bir şey. Ama arkadaşlar canlı derslerim var. Ben de okula gidiyorum. Canlı derslerim var. O, canlı dersler olduğu için haftada üç gün saat iki buçuktan sekize kadar canlı derslerim var. Haftada iki günde saat sekizden on ikiye kadar mı ikiye kadar mı o kadar bir canlı derslerim var. Ha, salı ve çarşamba günü, yok, salı ve perşembe günleri arkadaşlar canlı yayın olacak. Artı cumartesi pazar olacak. Yani haftada dört gün canlı yayın olacak. Ondan sonra haftada beş gün video gelecek en az. Bu süre zarfında arkadaşlar yani bir hafta video atamadım. Kendi planımı oluşturdum. Kanal istatistiklerinden zaten memnun değildim. Onları iyileştirmeye çalışacağım. Dilerseniz videoya geçebiliriz. Açıklamalarım bu kadardı. Bunu da yeni yaptım arkadaşlar. Her win alındığında böyle veya videoya giriş dur şöyle. Şöyle göster. Arkadaşlar ben bir şu ön bakış açısından çıkıp geleyim. Evet geldim arkadaşlar. Bunun bu fişekleri özel olarak imalat ettim. Burası full fişek dolu arkadaşlar. Bir shulker full fişek dolu.
Buraya da bu kadar koydum arkadaşlar. Bunları kırıp tekrar hallederim ben sonra. Şunları. Bunların içi full arkadaşlar. Şuradan huni ile bağladım. Huni ile bağladım. Bunun içinden azaldıkça şey yapıyor. Ben ilerleyen zamanlarda koyarım. Dur bir halı lazım, bir çim lazım. Halıyı şöyle alayım. Çimi de şöyle alayım. Dur, çim koyduk. Buradan bastık mı arkadaşlar? Durun. Bunu her videoya girdiğimde yapacağım. Ve de her win alındığında, yani kim kazandı, kimle kimi yarıştırıyoruz bugün. Ee, bugün başlıktan da görmüşsünüzdür zaten. İskelet versus zombi. Biraz zor olacak yapması. Onun için birkaç ayarlama yaptım şey arenaya da. Buradan da iskelet mi kazandı? Basıyoruz. Buradan biraz uzun gidiyor. Bakın hemen patlıyor. Buradan da kontrol yaptım. Çok güzel. Şimdi buradaki şartel ne? Çoğu kişinin gözüne takılmıştır şartel. Bu şartel arkadaşlar bu videonun konusu oluyor işte. Biz o ikisi, yani iskelet ve zombi arkadaşlar normal hayatta şey normal şekilde birbirine saldırmıyor. Biz bunları saldırtmak için bir düzenek yapmalıyız. O düzeneği de böyle yapacağız. Şimdi aç orayı. Dur önce çit alayım. Aç burayı. Yeter bu. Burada bu olacak. Şuraya hemen zombi için bir yer yapalım. Zombi önde olması lazım arkadaşlar. Arasında bir boşluk bırakmak istiyorum şimdi. Bu biraz zor olacak yani. Çok zor olacak bir şey bu. Hatta arkadaşlar şu kapının yapılışını da şöyle ufak tefek bir göstereyim size. Birazcık fazla redstone şeyi var. Bilgisi <laughs> içermekte. Bunu kendim yaptım arkadaşlar. Biraz zor oldu çünkü çok dar bir yer. Yani üç blokta bir şey yapmaya çalışıyoruz. Şurayı da kırdığım için çok zorladı beni. Ama yine de güzel bir kapı elde edebildim. Hepsini aktif edebiliyorum. Biraz şöyle göstereyim arkadaşlar. Biraz şu arka taraf gecikmeli oluyor. Bunun nedeni de yerimin dar olup etrafından dolaştırmış olmam. Yani şu şekilde göstereyim. İnşallah girer. Heh. Şuradan, şuralardan dolaştırmış olmam arkadaşlar. Normalde şurayı kırmasam aşağıdan dolaştıracaktım veya az bir şu kenarlardan dolaştıracaktım. Olmadı. Öyle olduğu için birazcık geç tepki veriyor ama önemi yok.
Şimdi bir tane biz ne alacağız? Buradan bunu alacağız. Şimdi burayla işimiz kalmadı. Bizim gidip V S hangisiyle V S atacağız? İskelet V S zombi değil mi? Buradan kılıç, kılıç olmayan büyülü kitap ne ya? Ya bu. Bunun ikisini bağlayalım biz. Lazım olur. İskelet, zombi. Ve de durun şuradan anında hasarımız varmış. Bir de su iksiri almam lazım. Su lazım. Fırlatılabilir, sıçrayan. Su. Tamam. Bur- birazdan bunların nedenini anlatacağım arkadaşlar. Şimdi önce şuradan şeylerimi alayım. Kılıç sandığı nerede? Bunları da bir ara düzene iyice bir sokmam lazım. Bir tane bu, bir tane bu. Buradan alalım hemen. Dur. Hemen kırılırsa olmaz zaten. İlla beni uğraştıracak. Burada zombi olacak değil mi? Şunu at, şunu da at zombiye. Giysen. Sen giymezsen yenisi alır. Çürük et mi al? O ne? Pantolonu niye almıyorsun abi? Pantolonumu sevmedin. Ne yaptın anlamadım ki. Bu şekilde uğraştırmasalar. Giy. Giymez. Onu da giymez bu sefer işte. Bu ne lan? Korktum lan. Köşede diye mi giymiyorsun? Ne yapıyorsun anlamıyorum ki. Al üstüne atıyorum. Ona yine mi giymiyor? Giymemeye yemin etmişler. Allah'ım yarabbim çıldıracağım. Giysene. Hasarlı diye mi giymiyorsun? Yo, hasarsızlar da var içinde. Al. İskeleti deneyelim. Dur. Geç iskelet hemen.
Bakayım. Tek korkum yay almaması. Almamış. Ya yay al. Bu yay seninkinden daha güzel. Al işte. Elindeki yayda ne büyüsü var ki ya. Arkadaşlar ben bunları bir full set yapıp öyle geleyim. Yani video bir saat olur bunları yapmaya uğraşırken. Evet arkadaşlar geldim. Şey iskelet ismi neydi? Yay almıyor eline. Anlamadığım bir şekilde. Dur. Şu kemikleri alayım da kemikleri almasın. Anlamadığım bir şekilde yay almıyor. Kılıç halinde bir düzene yanlış bir şey yaptım ama neyse alırız hemen. Yaptım arkadaşlar. Bir kere de al hemen yani bir kere ya. Sen zaten alamazsın. Tam ortada olması lazım. Çitte oldu mu almıyorlar. Abi, aynen bu şekilde tamam. Buraya bir de full netherite set şey zombi koyacağız. İyi ki daha düzenli olacağım dedim. O ne oluyor pat diye girdi. Aha full set tamam. Şimdi arkadaşlar planım şu. Şu arkadaki bakın şu arkadaki arkadaş buna ok atacak. Yani buna değil. Burada golem spawnlatacağım. Goleme ok atacak. Buna değecek. Buna deyince bu ona sinirlenecek. Sonra gidip o ona vurunca ben su iksiriyle ismi nedir onu. Ama önce ben yapınca anlatırım arkadaşlar. Şu an konuşamadım. Dur sistemi bozuk. Sistemi bozuk. Şunu hep yapıyorum çit kırarken. Tamam. Bunu böyle koyarız. Bunu böyle koyarız. Bunu böyle koyarız. Oldu. Tamam bak. Lan ona değil ona. Öbürüne öbürüne. Aha tamam. Sonra bunu atarız. Lan girsene. Plan suya battı. Bunu hemen şuraya it. Ya. Ben bu ya bak şey video dışında denedim. Video dışında denedim. Çok güzel çalıştı. Ama şimdi çalışmaz. Çünkü şimdi inat eder bende. Şuradan hemen bu değil. Lan yine aynısını aldık. Dur. Kılıç alıyoruz.
Hadi. Aynen bakın kılıcı aldı eline. Sana bir can basalım. Sana da bir basalım. Sen ona sinirlisindir inşallah hala. Hiç yani böyle kapıştırmadım birbirlerini ama planın işe yarayacağını düşündüm. Durun. Tamam şimdi kapışma. İskelet hızlı ama bak. İskelet hızından alabilir mi? Sanmam. İkisi de çok güçlü. Ama iskelet bir zombi değil. Al hepsi de lan. Kazananı zombi bey. Dur şöyle. Zombi win aldı. İskeletin alacağını düşündüm. Ama iksir de attım yani. Bunların canları dolmuş olması lazım. Bilmiyorum. Neyse bu videoda bu kadardı. Zombi kazandı. Ben iskelet bekliyordum ama zombi mantıklı oldu. Keşke ne kadar canı kaldığına da baksaydım. Canı fullenince baksanıza ölümsüz ya. Bu bu kadar şey yedi. Sen ne kadar yiyorsun? Şunun tipe baksanıza ya. <laughs> Çok komik durmuyor mu koskoca netherite setin içinde incecik bir şey. Bu da bayağı şey yapıyor. Burası da bizim arkadaşlar artık bu tarz V S'lerin ol-, olacağı için ya normalde şu planım şuydu arkadaşlar benim. Hemen göstereyim. Şurada bir tane yer. Kafayı ver. Benim planım buydu. Bunu açacaktım. Bu gidecekti. Bunlar böyle duracaktı ama gidip şu köşede durdu ya adam. Adam bu köşede hay-, hayata direndi. Neyse arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Dediğim gibi taki-, kanalıma takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yepyeni içeriklerle karşınızda olacağım. Daha güzel içerikler, daha güzel şeyler, mod tanıtım videoları da gelecek. Onları da kaçırmayın. Bu videolarda, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.